Daha önceden bu işleri yaptığımız mekanımızda bir problemler yaşadık. Buraya kendimize bir dükkan açalım dedik. Hem sanayi esnafı olsun, hem bu bölge olsun, galerici esnaf olsun. Onlar için bir eksik vardı burada. Mekanımızı açılış için hemen hemen bütün işlerimizi bitirdik. Resmi işlemlerimiz vardı sadece. O sırada işte bu talihsiz olayı yaşadık. Bütün elimizdeki imkanları da buraya harcadığımız için şu anda mekansız kaldık. Önümüzü göremiyoruz. Tabii neler yaşanacak bilmiyoruz. Bu konuda devlet yetkililerinden yön göstermelerini, bize yardımcı olmalarını bekliyoruz.